Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli müdürlerim, hocalarım, kıymetli aileler, anne babalar, çok sevgili çocuklar, karne törenimize hoş geldiniz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Bugün iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının sonunda sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben özellikle İl Milli Eğitim Müdürüme şunu söyledim. Merkezde birçok okulumuzla zaman zaman buluşuyoruz ama dedim karne törenimizi daha önce gitmediğimiz bir belde okulumuzda gerçekleştirelim. En fazla çocuğumuzun olduğu okullardan seçelim dedim. Onun için bugün sizlerle birlikteyiz. Mutlu oldunuz mu? Biz de sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutlu olduk. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Evet, bugün toplamda yüz kırk iki bin beş yüz doksan iki öğrencimiz ve on bin dokuz yüz elli altı öğretmenimiz, on bir bin dört yüz kırk personelimiz işte bu eğitim öğretim yılında fedakarcı görev, görev yaptılar ve inşallah hepsine yaz tatili dönemi hayırlı olsun. Hepsine ayrı ayrı huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili çocuklar, bir yıl boyunca çalıştınız, çabaladınız, öğrendiniz. Karneniz sadece notlardan ibaret değil, emeğinizin, gayretinizin, çabanızın, gelişiminizin birer belgesidir. Bazen zorlandınız, bazen başarıya ulaştınız ama her durumda bir adım atmış oldunuz. Dolayısıyla biz sizin bu emekleriniz, gayretleriniz için hepinize ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Hepinizi ayrıca alkışlıyoruz burada. Değerli velilerimiz, kıymetli anneler, çocuklarımızın bu yolculuğundaki en büyük destekçileri biliyoruz ki sizlersiniz. Onları yalnızca notlarla değil, gösterdikleri çabalarla, gayretle, azimle değerlendirelim. Her çocuğun farklı bir hikayesi var, farklı bir gelişim süreci var. Güven verdiğimizde onlara daha büyük adım atacaklarına hepimiz inanalım. Kıymetli öğretmenlerimiz, sizler geleceğimizi yetiştiren kahramanlarsınız. İlimizde yıl boyunca büyük bir özveri ve fedakarlıkla gayret ettiniz, çaba gösterdiniz. Eğitimin sadece bilgi aktarmak değil, bir gönül işi olduğunun da en güzel örneğisiniz. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Öğretmenlerimizi bir alkışlayalım. Hadi çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, tatil boyunca bol bol dinlenin, oynayın, kitaplarla da dostluk edin. Yeni şeyler öğrenin, doğayla, tabiatla iç içe olmaya ve ailece, büyüklerimizle de bir arada zaman geçirmeye gayret edin. Sadece ekranların içinde değil, bizzat hayatın içinde olmaya çalışın. Merak edin, hayal kurun ve en önemlisi kendinize de inanın.
Bu süreçte bol bol Sayın Vekilimizin de ifade ettiği gibi, müdürümüzün de ifade ettiği gibi bol bol kitap okuyun. Kitap okumak hem hayal gücünüzü geliştirecek hem de dünyayı daha iyi anlamanızı sağlayacak. Aynı zamanda bilgi dağarcığınızı da arttıracak. Her sayfa sizi yeni dünyalara götürecek kıymetli öğrencilerimiz. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi bugünün çocukları yarınlarımızı da inşa edecek. Bu yüzden yirmi yıldır durmadan eğitim deyip bu alana önem veriyoruz. Eğitim öğretime harcanan her bir kuruşun Türkiye'nin geleceğine yapılan en büyük yatırım olduğunu da biliyoruz. İşte Türkiye Yüzyılı vizyonuyla şekillenen yeni müfredatımız, Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile öğrencilerimizi inşallah bizler daha donanımlı, daha üretken, daha özgüvenli kişiler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. Hep birlikte inşallah bu büyük ideali omuzlayarak Türkiye Yüzyılı'nı sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Ben bu duygularla tüm öğrencilerimize sağlıklı, huzurlu, güzel bir tatil dönemi diliyorum. Öğretmenlerimize, velilerimize, idarecilerimize, öğrencilerimize, çocuklarımıza olan katkıları için ayrı ayrı her birine şükranlarımı sunuyorum. İnşallah yeni eğitim öğretim yılında daha güçlü, daha güzel hedeflerle hepinizle bir arada bulunmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın çocuklar.